Bilindiği üzere Gazze'ye insani yardım götürmek amacıyla yola çıkan ve sadece yardım gönüllüleri ile insani yardım malzemesi taşıyan Mavi Marmara gemisi dahil 6 gemiden oluşan Gazze Özgürlük Filosu 31 Mayıs 2010 günü İsrail askeri güçlerinin hukuk dışı saldırı ve müdahalesiyle karşı karşıya kalmıştır. Gemilere fiili silahlı saldırıda bulunulması esnasında ve devam eden süreçte 9 insani yardım gönüllüsü hayatını kaybetmiş, 52'si ağır olmak üzere 156 yardım gönüllüsü yaralanmış, filo katılımcıları hiçbir yasal dayanak olmaksızın hapsedilmiş, yaralılara kelepçe takılmış, bazı yaralılar günlerce hücrelerde alıkonulmuş ve kendilerine işkence ve kötü muamelede bulunulmuş, filo katılımcılarına ait şahsi eşyalara el konulmuş ve gemilere çeşitli maddi zararlar verilmek suretiyle birçok haksız fiil işlenmiştir. İsrail bu hukuk mücadelesini çeşitli şekillerde engellemeye ve baskı altında tutmaya çalışmaktadır. Öncelikle 20 yıldır çalışmalarını sürdüren ve dünyanın 135 ülke ve bölgesinde faaliyet gösteren İHH İnsani Yardım Vakfı hakkında son dönemlerin en kolay suçlama yöntemi olan teröre destek gibi suçlamalarla karalama kampanyaları başlatmıştır. Amerika Birleşik Devletleri yönetimine bu hususta baskı yapıldığı ise net bir şekilde görülmektedir. İHH İnsani Yardım Vakfı yöneticileri hakkında karalama, iftira, çeşitli suçlamalarla baskı altına almak için düzmece deliller oluşturma çabaları da bu süreçte aşikar olmuştur. Tüm bunlardan sonuç alınamayınca yüksek miktarda tazminatların ödenmesi karşılığında davalardan vazgeçilmesi teklifi getirilmiştir. Gazze Özgürlük Filosu'nu organize eden ve filoya katılan herkes Gazze'ye uygulanan ablukanın tamamen özellikle deniz tarafından kalkmasını, İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden ceza davasında eklenecek diğer sorumlularla beraber tüm sanıkların cezalandırılmasını, tüm taraflar için her türlü maddi ve manevi zararın tazmin edilmesini, tüm yargı mercilerinde hızlı ve adil bir yargılama yapılmasını talep etmektedir. Gazze Özgürlük Filosu, insanlığın ortak vicdanını temsil eden bir yardım organizasyonudur. Dolayısıyla filoya yapılan saldırı bütün insanlığa yapılmış bir saldırı olarak değerlendirilmektedir.
İşlenen suçlar da insanlığa karşı işlenmiş suçlar olarak nitelendirilmektedir. İşlenen suç sadece filodaki yolculara karşı değil, o gemide temsil bulan dünyanın ortak vicdanına karşı, yani vicdan sahibi tüm insanlara, halklara karşı işlenmiş bir suçtur. İsrailli sorumlular insanlığın ortak hukuki kurallarını çiğnemişlerdir. Adaletin gereği olarak da sorumlular dünya kamuoyunun önünde adil yargılanma ortamında yargılanmalı ve cezalandırılmalıdır. İlk duruşması 6, 7, 9 Kasım 2012 tarihlerinde 3 gün boyunca görülen davanın önümüzdeki duruşması yarın saat 09.30'da başlayacaktır.